Dur öyle. Öyle dur. Kıpırdama. Aynen. Olduğun gibi dur. Olduğun gibi dur. Sakın kıpırdama. Bak böyle iyi. Güzel şuralara masaj yapayım. Ha. Aferin sana. Aferin sana. Aferin sana. Şimdi şöyle yat. Böyle dur. Böyle dur. Kıpırdama. Ha, öyle şeye bak. Tahterevalliye bak ha. Dik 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 dik. <laughs> Hı, tahterevalli olduk. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Hadi bakayım. De şöyle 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 yapalım. Böyle böyle. Ha? Hoşuna mı gidiyor lan? Hı? Döndüreyim seni bir de. <laughs> Tak tik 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 tik. Üzümü de almış ağzına. Üzümü de almış, üzümü yiyecek. Ha? Şuradan şöyle tutsam çeksem seni. Hop. Bala. Hop. Bala. <laughs> Hop. Bala. <laughs> Ulan var ya. Yerim ben seni, yerim. Ha. Hop. Bala. <laughs> Çıktı ya. Üzüm yiyorum. Ha, aferin. Ha, üzümü de yedin değil mi bu arada? Dur, kamera çekmiyor. Şarjım bitiyor. Bir daha kaldırayım mı seni? Hadi kalkayım. Hadi bir daha kalkalım. Hop. Bala. Hop. Bala. Hop. Bala. Hop. Bala. <laughs> Ay ya var ya. Ay. Yesim geliyor senin ha? He? Yesim geliyor lan. Daha küçücüksün lan. Daha küçücüksün. 2 aylık yoksun lan. Bir daha üzüm vereyim sana, dur. Buradan üzüm alalım. Üzüm de yanımızda ha. Ha bak. Ha.
Şunu döndüreyim seni. Heh. Bir daha döndüreyim. Dur bak, dur dur. Şöyle döndüreyim. Ha. Böyle dur. Hı. Şu kanatların altında yaparım şöyle. Bir de gıdıklayalım şöyle. Heh. Kafan şöyle yatır, şuraya koy. Kafanı şöyle koy. Heh. Böyle dursun kafan. Tamam. Heh. Kafan da böyle dursun. Evinin de masaja ihtiyacı var. Sen de iyice ekstra jeli yaptın ha. Şu üzümü de şu gözünün önüne koyayım. Ha. Üzüm yuvarlandı. Ha. Bir daha kaldırayım mı? Hoppa. Hop. Para. <laughs> Hadi lan. Hop. Para. Tahterevalli oynayalım. Dik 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 dik. Kafayı kaldırmışsın. Yatır şunu. Kafayı şuraya koy. Ha. Böyle duracak kafa. Kaldırmak yok. Ha. Sakın kaldırma. Senden işimiz var ha. Seni eve götüreceğim lan. Eve götüreyim mi seni? Arkadaş olursun bana. Hı? Hı? Nasılsa yıkadık, banyoyu yaptırdık. Altına da bir bez bağlarız. Hop. Bala. Hop. Bala. <laughs> Cırıklıyor. <laughs> Cırıklıyor, cırıklıyor, cırıklıyor. Hadi bir daha kaldıralım. Hop. Bala. <laughs> Bir de dönelim şöyle. Hop. Bala. Bir daha dönelim. Hop. Bala. <laughs> Yani kalkabiliyor musun bak? Kalkmıyor lan. Hop. Şöyle kafanı aşağı indir bakayım. İndir şöyle. Gıdığın çenenin altında masaj yapalım. Dur. Bir de oraya kaldır. Şöyle yapak ha. Ha. Ha, şöyle yapak ha. Ha. Bir daha döndüreyim mi?